Ha tamam ablam. Benim ben. Aha adam benden önce indi. İnşallah silah bulamazsın. Bak bak bak. <laughs> Ben sana ne dedim? Ne dedim la sana? Boşta buldun kanka dedim. 6x3. Bir tane daha bomba geliyor kanka. Al sana bombe.
Hı.
Tamam tamam Metin gel. Sen niye sesli ona güldüm ya? Aa önümüzde adam gidiyor. Bedo. Ne yapıyorsun Bedo? Dur konuşacağım onu.
Ağaçta.
Durma Sedo.
Hı hı.
Merhaba. Ay. Lan 2 dakika konuşacaktım. Allah sizi kahretmesin. Pompikçi Reyhan. Dağlar kızı Reyhan, Reyhan. İki kişi daha var burada.
Tamam, kimse alıyor oradan.
Geliyor. Tepeye çıktı.
Watch out!
Tamam bir de tepeye çıktı. Geliyor da. Geldi. Vurun bunu, vurun bunu.
Çok vurdum ona ya.
Canı bir.
Çok vurdum ya.
Bitirme oynuyor. Çakal. Bak burada gidiyor içeri.
Watch out!
İçeride gitmiyor. Gidiyor kaçıyor. Pimbele şov. <laughs> Alone bak şurada kal tamam mı ablam? Gelme ileriye.
Watch out!
Tamamdır.
Az da bir sövelim Duygu'ya. Dağlar kızı Reyhan. Reyhan ne oldu? Reyhan'a öldü mü? Sedo dikkat et adam orada ha.
Evin içine girdi galiba değil mi?
Bilmiyorum ki ileri doğru bir şeyle fış fış da gitti de anlamadım. Herhalde kaldırmaya gitti.
Thank you.
Bedo geldi. Betocuk seni Bedo.
I'm scanning for supplies.
Diğeri de geldi. Bu aslan hangi alandan bulunuyor?
Ay sağa geçmiş.
Geldim geldim geldim.
Sağ taraftan vurdular beni.
Hadi İnşallah gol olmaz. Aslan kardelen bak buralardan bulunuyor.
Bak geliyor.
Bak şu iki yerde.
Sağdan geliyor. Büyük binanın önünde.
Thank you.
Slash şu. Sedo'yu tut. Ben
Help!
Sıkıntı yok.
Allah sizi kahretmesin.
Thank you.
Sen de git be.
My bad, üzgünüm.
Burada sanki bir baygın daha vardı. Evet. Başka. Başka başka. Sen de git. Başka. <laughs>
Hı.
Annem gözüm kör oldu. Aa, korktum. Senin ne işin var dibimde? Aa, arkamda.
Bir tane daha koşuyordu orada.
Ha?
O indi mi aşağı?
Vurdum vurdum onu. Abi hile misin maşallah ya. <laughs> Ne hilesi? Vallahi leş çaldım. <laughs> Yemin edebilirim ama kanıtlayamam. <laughs> Sedo geliyor. Başka? Var mı? Yok. Sedo da öldü. Öldün mü Sedo? Bakayım tutayım. Öldün değil mi? Kaçıyorum o zaman ben. Vallahi emanet ol. Sedo. Erkek erkek.
Harika sıkıyor.
Aa, tepede de adam var. Şimdi önce bir şuraya içine bir girelim.
Önümde de birisi indi.
Beyefendi siz yayını mı izliyorsunuz?
Ben mi?
Sıkıntı yok.
Ay, bir tane daha var arkada. Selamun aleyküm.
Taşa geçti.
Gördüm. Bomba bana geldi.
Awesome.
Dur, arkanda adam var ha. <gasps> Lan lan bu nereden geldi?
Allah'ım ya.
Gel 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 yanıma gel. Koş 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 koş. Merhaba merhaba. Selamun aleyküm.
Burada burada koşuyor.
Bomba gelirse ölürüz. Kaç.
Hızlıca buraya geldim.
Atmadım la bomba oraya. Aa, sağdan biri var.
Bombam yok ki. Üstümde.
Watch out!
Ne yapacaksın, alttan mı geleceksin lan? Burada önümde baksana buraya iki kişi.
Bakıyorum.
Awesome.
Kaç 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 kaç. Ne yaşadık lan ben bu eli anlamadım ha. Ben neden öldüm?